Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu programımızda rastgele sayı üreteceğiz. İlk olarak wait stop setup kısmında serial begin'la beraber serial monitörümüzü açıyoruz. Daha sonrasında random seed, yani bu farklı rakamlar, farklı sayılar bize döndürmesi için gerekli fonksiyonumuz. Integer sayı random. Burada diyoruz ki 10 ile 75 arasında sayılar ata. Hani siz buraya 100 derseniz 0'dan 100'e kadar olarak algılar. Sonra serial println'le sayıyı yazdır, şu kadar süre bekle şeklinde hani sürekli bu sayıları yazdırmaya başlayacak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu dersimiz bu kadar basitti. Random sayıları nasıl hani ekrana yazabiliriz veya nasıl atayabiliriz, onun fonksiyonunu görmüş olduk.